Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Merkez Yerleşkesi'nde yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi tarihinde temel atılan yeni merkez kütüphane hizmete giriyor. on bir bin üç yüz yirmi yedi metrekarelik bir alanı kütüphaneye ayrılan peyzaj alanı ve otoparkı ile on sekiz bin üç yüz doksan yedi virgül altmış bir metrekarelik bir alana sahip üç kattan oluşacak olan yeni kütüphanede akademik, idari personel, öğrenci ve ihtiyaç duyan herkes için tüm detaylar titizlikle düşünüldü. Merkez kütüphanenin ilk katında bireysel çalışma odaları, grup çalışma odaları, etkinlik salonları, yirmi dört saat çalışma salonu, internet salonu, gürültülü çalışma salonu, yüz kişilik salon, sinema salonu, engelli kullanım salonu, sesli kitap salonu, arşiv ve kitaplıklar yer alıyor. Ayrıca çevre ve peyzaj düzenlemesine de önem verilen Merkez Kütüphane binasında bin dokuz yüz doksan beş metrekarelik çim alan, çeşitli ağaçlar ve süs bitkileriyle yüz araçlık otopark bulunuyor.